Malum biliyorsunuz e, hafriyat yapıldığı zaman gelmiş. Bugün de gördüğüm kadarıyla yüzde yirmi altılar seviyesine geldi.
Yüzde yirmi sekizde.
Yıldan önce burayı bitireceğiz değil mi?
Yani temennimiz o yönde, çalışmalarımız o yönde.
Tamam.
Yıl sonunda.
Şubat'ta teslim ama biz Şubat'tan önce böyle çalışıyorlar. İnşallah herhangi bir sorun yaşanmayacak burada.
Yok, şu an yok da onları gönderelim onu ya. Ben bir
Gel gel. O ki Çevre Şehircilik Müdürü de geldi.
İlimizin şu an itibariyle otuz üç noktasında toplu konutun inşaat faaliyetleri devam ediyor. Bizim e, bu otuz üç e, bölgedeki toplam inşa edilecek konut sayısı otuz iki bin üç yüz on dört. Tabii bunun yanında ihale aşamasında olan var, rezerv olanlar var, planlama aşamasında olanlar var. Dolayısıyla vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Kısmet olursa Kasım ayı itibariyle de e, inşallah vatandaşlarımız e, kendi sürekli barınacağı toplu konut alanlarına geçmeye başlayacaklar. E, Ocak ayına kadar e, bizlerin genel manada planlaması dört bin ve beş bin arası e, toplu konut e, alanlarının, toplu konut evlerinin teslim alınıp vatandaşlarımıza teslim edilmesi yönündedir. E, Hatay ilimiz bütün tarihinin en büyük hak sahipliği müracaatıyla karşı karşıya geldi. Bizim iki yüz doksan yedi bin e, hak sahibimiz var. Bu iki yüz doksan yedi bin hak sahibinden iki yüz kırk bin vatandaşımız bize müracaatta bulundu ki bu aradaki fark şöyle anlaşılsın. Müşterek olan şeyler var, e, yerler var. Müşterek olan yerlerde tek kişi müracaat etti. Biz bunların tamamını değerlendirdik. Şu an itibariyle askıya çıkarttık ve itiraz e, süreçlerini değerlendiriyoruz. İnşallah e, sekiz Kasım itibariyle de tüm il genelinde iki yüz kırk bin vatandaşımızın hak sahipliği kesinleşmiş olacak. Yani sekiz Kasım'dan itibaren vatandaşlarımız, hak sahibi olan vatandaşlarımız TOKİ'den yapılan, işte kırsal yerlerde yapılan konutlardan kura usulüyle konutlarını almış olacaklar.
Ne kadar temiz bıraksak cam açılıyor, şu oluyor, ayar yapılıyor.
O yukarı gitti mi?
Vallahi
Bana bağlı.